Selamlar. Bugün L F S'de Amerikan araçlarıyla, eski kasa Amerikan araçlarıyla diyeyim daha doğrusu, Eren'le beraber Freedom Factory server'ına girdik. S üçteyiz yani. Eren hoş geldin.
Hoş bulduk birader.
Bende şöyle Corvette var eski kasa. Eren'de de Mustang var değil mi Eren?
E, ne fitti burası? Power. E,
Aynen.
Aynen.
Mustang'ti galiba. Çok tam bilmiyorum.
<laughs> Neyse işte eski kasa Amerikan araçları, kemikli, kaslı maslı araçlar. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi biz mevzuya girişeceğiz. Siz de o sırada kanala abone olarak ve yorum yaparak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Abone olarak destek olabilirsiniz. Bak bu önemli bir detay. Bunu atlamayın.
Abone olun birader.
Aynen. Abone olursanız daha fazla video, daha fazla daha kaliteli içerik demektir.
O zaman şöyle Hacı abi, eski günleri bir tazeleyelim mi?
Hayda, bir dakika, söz mü geliyor?
Aynen.
Gelsin.
Hafife alan içine alır.
Hayda, bak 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 bak. Abi adam fena ya.
Gel. Kardeş ama çok doğru bir söz değil mi?
Aynen öyle kanka. Çok doğru. Kapı çaldı. Sesi geldi mi sana?
Kapım bana geldi.
Videoya da gelmiştir. Az önce de arkadaşlar bu sunucuda panelci iki tane elemanla uğraşıyorduk. Bizi tehdit falan etti. Hesap, Instagram hesabım, hesabıma bot falan atmış. Öyle yok işte bu gece özür dileyeceksin benden falan. Elemana küfür etmedim. Hiçbir şekilde hakaret etmedim. İşte sen küfür etmenin bedelini ödeyeceksin falan. Oğlum neyse ki alışkınız tehditlere. Sıkıntı yok. Böyle insanlara aldırış etmeyin ya.
Aynen öyle.
Yani korkmayın, böyle insanlara malzeme vermeyin. Herkes yapabiliyor çünkü panel muhabbetlerini herkes yapıyor bu devirde. Bu tarz şeyler can sıkıcı biliyorum ama yani eline bir sonuç geçmez yani. Sıkıntı yapmayın. Engeli basın geçin yani, hiç muhatap olmaya değmez. İşin kötü yanı, hadi küçük çocukları anlayabiliyorum az çok da yirmi beş otuz yaşındaki insanlar da yapıyor bunları ya. Çok tuhaf yani. Nasıl tatmin ediyorlar kendilerini? Hayatta hiç mi başarıları yok acaba diye düşünüyorum. Yani enteresan. Olay da şöyle çıktı. Adam bir çarpışma mı olmuş ne? Eren'le konuşuyorlardı böyle raconlu maconlu şey yapıyorlardı. Dedim uzatmayın, işinize bakın. Yok şöyle işte yaparım sizi, böyle yaparım. Dedim tamam yap o zaman, yapabiliyorsan yap dedim yani, ne yapıyorsan. Toz ederim seni falan dedim. Toz et beni dedim. Oğlum niye tersten bir şey anlatıyor.
Ya abicim.
Senin anan
Neyse işte.
Abicim niye bana korna basıyorsunuz?
Oğlum niye herkes ters geliyor? Kurallar mı değişiyor kanka?
Yok yok gel.
Neyse işte ondan sonra abi Ne diyorduk lan biz? Nerede kaldık? Ha. Ben de işte uzatmayın falan dedim. İşte racon macon kesiyor, tehdit ediyor. Dedim hani istiyorsanız ne yapmak istiyorsan yap. İstersen dedim sesli gel. Sesli de konuşalım ama dedim seninle kavga etmem, küfürleşmem. Sadece bir derdin varsa anlat. Çözülüyorsa çözülür dedim. Elemana racon da kesmedim, hani öyle bir derdim de yok. Yani Discord'dan neyin raconunu keseceğim ya da herhangi bir klavye başından neyin raconunu keseceğim. Gelmiş uğraştırıyor bizi. Bot mod atıyormuş hesaba. Ya hesap kapansa o da sıkıntı değil.
Bot atmak kanka racondur yalnız, yanlış anlaşılmasın.
<laughs> YouTube'da da yapsa bir şey ifade etmez ki, YouTube'da otomatik silinir yani o tarz şeyler. Böyle ben daha önce de böyle şeylerle karşılaştım. Bundan üç dört sene önce belki de dört senesi vardır herhalde, olmuş mudur o kadar bilmiyorum. Eren biliyor zaten o muhabbeti. Çocuğun biri bizim ekibe gelmişti. Ondan sonra yok şöyle böyle konuşuyor konuşuyor. Sonra bu bizim biz bunu attık mı ne oldu? Bu geldi işte şey dedi. Senin YouTube kanalını kapattıracağım bilmem ne. Fake telif yapacağım işte. Fake telif attırıp oradan kanalını kapattıracağım. Dedim yap. Yapmazsan adam değilsin dedim. Aradan dört yıl geçti herhalde. Hala kanalım kapanmadı bu arada. O arkadaş da kanalımı kapatabiliyorsa buyursun.
Daha kapanacak bakalım.
Bak kanal kapatabilen şeyler var. Hani böyle hackerlar bilmem neler var da bunlar o potansiyelde, o bilgi birikiminde, o seviyede insanlar değiller. Bunlar panel erişmişler, panele erişmişler. Oradan tehdit ediyorlar. Ulan panele herkes erişebiliyor. Discord kullanan herhangi bir insan zaten panelden herkesin adını, soyadını, numarasını, T C'sini bulabilir. Bu çok zor bir şey değil yani. Yapabileceğim maksimum fake ihbar falan olur yani, şey olur, eve polis gelir. Sonra gidersin karakola, söylersin. Direkt anlaşılır, konu kapanır. Hani zaman kaybı olmuş olur maksimum verebileceğin bu.
Cat sanıyorlar be.
Abi çok gereksiz boş muhabbetler ya. Sanki çocuk korkutuyor yani, anladın mı? Ben de yani sonuçta çocuk değiliz burada. Yıllardır da gördüğümüz şeyler. Yani gördüğümüz tehditler.
Hesabı.
Bildiğimiz tehditler. O yüzden çok da umurumda olmuyor ya. Herkes işine baksın abi. İş, bana işsiz diyor, çek video çekiyorum diye. Eleman bakıyorum şey yapıyor. Arabayla geliyor, çarpıyor, marpıyor, küfür ediyor. Bot basıyor falan. Normalde bot basmayı zaten paralı yapıyorlar. Sıkıntı yok yani. <laughs> Bu yaptığı şeyin aynısını parayla yapan insanlar var.
Komediydi ya.
Parayı veriyorsun, böyle bot hesap basıyor falan. O yüzden komik ya. Neyse bu, buradan da böyle bahsedeyim dedim bu konuyla alakalı. Böyle insanlar aynen böyle in- <laughs> Brezilyalılar da takip ediyor şu an bizi.
Globale açıldık kanka. Brezilya. Ya açılacağım ben şimdi birinize de.
Siz de Insta R S Y T var. Oradan takip edebilirsiniz, destek olabilirsiniz. Katıl üyesi olarak yine destek olabilirsiniz. Katıl üyeleri ne özel ufak tefek şeyler yapmaya çalışacağız. Bir de yayınlara başladık. Müsait olduğum sürece de özellikle gece saatlerinde yayın açıyorum. Siz de izleyip destek olabilirsiniz. Yani keyifli gelirse izlersiniz. Onu da söylemiş olayım abi. L F S yayını yapıyoruz. E T S iki oluyor bazen. Arkadaşlarla da geliyoruz. Başka ne yaptım? L F S, E T S iki şu anlık.
Başka yok.
Assetto Corsa videolarına başlamayı düşünüyorum bu arada. Assetto Corsa'ya düşünüyoruz yani giriş yapmayı.
Beyler ama şöyle parmaklar bir katılı aboneye gitsin yani.
Aynen, çünkü destek lazım. Çünkü gerekli bir şu an yeterli sistem ve donanım yok diyebiliriz. O yüzden Assetto Corsa için katıl üyesi olarak destek olabilirsiniz. Ya da süper teşekkür meşekkür.
Kanka bu arada aracım dört vitesmiş.
<laughs> Şimdi mi fark ettin?
Evet, uzunluğa çıkınca.
Allah çarptık. Ver coşkuyu tak. Şu araya bariyer koymasalar keşke, artık kalksın şu bariyerler ya. Şu tünel girişini kapat yani şey yapsınlar, kaldırsınlar bana yeter. Şurada yan gitme.
Gençlerin zevkini bozmayın be kardeşim.
Aynen öyle ya. Neyse çok konuştuk, biraz da araç konuşsun bari ha.
Ha.
O hesap.
Şekli şemali ise o zaman giriş yapalım.
Kardeş atlama o yola be. İlla atlayacak o yola bak, görüyor musun? İlla atlayacak o yola da Evo varmış altında. Bu şey mi, gergin moddaki mi acaba?
Yok o değil.
O değil değil mi?
O değil de bu da ortalama gidiyor. Merhaba kardeş sana da. Sesi güzelmiş.
Tabii. Hafife almayacaksın bu arabayı.
Erken oturdun ama olsun. yüz doksan son.
Senin daha mı yavaş lan?
Oğlum dördüncü vites diyor mu? yüz doksan son işte.
Ha. Ha yoksa daha gidecek değil mi ama?
Gider.
Biz iki saattir aynı yerden gidiyoruz değil mi?
Kanka oyun öyle bir şey ki yani gidebilecek başka yer yok işte.
Yok bir ta- diğer taraf daha vardı ya.
Gideriz oraya. Piste çık istiyorsan oradan.
Çıkalım. Piste çok yavaş kalıyor bu arabalar ama olsun. Konuşamadım bir an.
Seninki gider de.
N G U N lan <laughs> N G U N P C Racon muydu?
Abicim.
Racon'un Rubble'dı gerçi şimdiki.
Da
Kimdi o ya? Onun da ismi kimdi o? Neyse ya. O da izliyorsa ona da selam.
selam olsun. Alışı kes.
Derken
Amerikan abi. Buradan da Kerem kardeşime selamlarımı söylemek istiyorum bu arada.
hep aynı tarz araçlar kullandığımız için biraz farklılık yapalım dedim bu dedik bugün. Ama böyle mal gibi de spin atacaksa şimdi kanka mouse'u kıracağım yani, az kaldı. Bak bak bak. Uf çok iyiyim.
Ah.
Gördün mü sen raconu?
O ne lan öyle? Yanındakine bak.
<laughs> O ne lan? Şey mi bu kanka? Tesla'nın yeni arabası mı? <laughs> Cybertruck'ın şeyi.
Ha.
Sedan versiyonu.
Havalandırma mı var onun arkasında? Pervane mi var?
Buradan Elon Musk'a da diss geldi bu arada bak şimdi. Ha.
Elon Musk'a sallamış olduk bir tık.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Bunun farları animasyon muydu ya?
Yok.
Ha, öyleymiş kanka. Niye sallıyorsun ki bak?
Çaktırma. Ha, o hesabı diyorsun, göz yani.
Şu hesabı yani bak. Şu hesabı sana selam veriyorum şu an bak. Göz kırpıyorum sana.
Sen bu hesabı gördün mü?
Ne oldu lan? Sen tam öyle dediğin anda biri çarptı bana. Sen çarptın sandım.
Ben şey yaptım zaten.
Abi sen mal mısın?
Şuraya kadar izleyen varsa onlara da selam olsun. Herkese selam olsun. <laughs>
Buraya kadar izleyen varsa babadır.
Aynen öyle belirsin yorumlarda. Anlamış olalım. Benim gözüm ama yaşlı.
Oo kanka bu olmaz ama. Çaktırma, bir şey yok.
Ne dedin? Tak.
Çaktırma.
Lan tam üç yüz altmış atıp sana select şey yapayım mı? Far açayım mı? Üzüyor gece kabuslar gibi gittin sen de vefasızlar gibi.
Sağa gir ya da o köprünün oraya gir, oradan gideriz.
Ya, yanlış mı gittik? Şeye mi gideceğiz?
Tamam tamam devam et.
Sol mu ileriden?
Yo, ileriden sağ yaparız.
Pardon. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Sana da katıldığın için teşekkürler Eren.
Rica ederim dayı.
O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.